Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Squad Busters'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen oyna diyelim ve oyunumuza geçelim. Oyunumuzu buldu. Umarım keyifli bir maç olur. Greg'i seçeceğim. Greg ağaçlara saldırabildiği için. Hadi yavrum, ne ara elmas toplamaya başladınız. Tamam, birinci olduk. Tamam, bunu da kır. Tamam, birinciyiz. Şimdi Elpir'ini alabiliyorsak bir Elpir'ini alalım. Şunu kırın yavrular. Tamamdır. Diğer videolarımı oynatma listesinden bakabilirsiniz. Daha farklı oyunlar, daha farklı içerikler çekip paylaşıyorum. Şimdiden destek olursanız sevinirim. Güzel, şu an birinciyiz. Bir Elpir'ini daha alabiliyorsak tamamdır. Daha Elpir'ini almayalım. Diğer karakterlerden de alalım. Güzel, on tane elmas yaptık. Colt alalım. Şurada biri dolanıyordu. Onu al- alabiliyorsak alalım hemen. Gerçi elması elması hiçbir şey yok ama. Gel buraya gel. Direkt aldım. Bir karakter daha gidiyordu. Yok. Son bir tane karakteri kaldı. Derken yok edildi gitti. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Savaş oyunu bu. Bize de saldırabilirlerdi. Derken ikinciliğe düştük. O da birini kesti herhalde. Hadi yavrum. Gel lan buraya. Gel buraya. Neyse. Şunu keselim. Aç şunu. Hadi yavru kurtlarım saldırın. İnternet gitti, ne oldu? Saldırmıyorlar. Hadi çocuklar. Tamamdır. Ama birinci olamadık maalesef hala. Dynamike. Hadi lan gel lan buraya. O rakip fazla. Rakip fazla derken bizim Elpir'ini alabilir. Hadi yavrum aldık. Ha öyle kaçarsın işte. Öyle kaçarsın işte. İyileştirme bastım. Bomba attı. Kaçma kaçma. Seni öldürene kadar peşinden koşacağım kardeş. Kaçışın yok.
Boşuna bu uğraşlarım boşuna. Neredesin? Öldürdüler herhalde. Hocam ortada kaldık bu sefer. Biz de biz, biz de <laughs> biz gidiyoruz bu sefer. Şunu al bakayım. Son aşama. Hemen karakter toparla. Alprin. Güzel, toparla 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 toparla. Dalın şuna, dalın şuna, şu iyileştirme bir basayım. Hop, şurada bir şeyler gördüm. Derken hop. Geri kaç. Şunları topla bari. Bomba. Toparla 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 toparla. Bize saldıracaklar gibi sanki. Hemen şunları topla, geri kaç. Bir tane bir şey al bakayım. Lan tavuk chicken geldi. Haydi lan sana. Valla dayanayım. Seçtim. Birinciyim. Hadi lütfen. Birinci güzel. Vallahi güzel. Şu an heyecandan ne diyeceğimi bilemiyorum. Üçüncü olaraktan gidiyorduk. Bir anda birinci olduk. Keyifli maç oldu. Güzel maç oldu. Bakalım diğer maçlarda birinci olacak mıyız hocam? Sıradan büyük. Hocam çöp ama çöp sandık verdin ki sen bana. Çikini ben ne yapayım ya? Izgara mı mangal mı yapayım, ne yapayım? Hemen şunları evrimleştirelim. Güzel. Klasik iki oldu. Var mı başka bir evrimleş varmış. üç tane daha. Evrimleştir. Tamam. Bunu da evrimleştir. Bu da tamam. Evrimleştir. Bu da tamam. Şimdi tekrardan geçelim bakalım oyunumuza. Güzel, maçımızı buldu. Hemen girelim. Yine birinci olalım. Dynamike al. Kır şunları Dynamike. Hadi yavrum Dynamike. Ne kadar uzun sürdü. Greg aldım. Kuş ağacı. Güzel, birinciyiz. El Primo. El Primo ölecek gibi. Canı bayağı azaldı. Bir Colt alalım.
Ortada biri var. Saldır. Kaçıyor. E gel bakalım şimdi oradan buraya kaçacaksın. Kaldı orada, sıkıştı. Ölecek maalesef, yapacak bir şey yok. Bana gelmedin, gittin başkasına yer oldun. Güzel. Bir koltuğu alalım. Ver lan paraları. Goblin kaçıyor. Paraları da düşürüyor. Bomba A K. Saldırın şuraya, saldırın. İyileşmeyi basayım hemen. Güzel. Üçüncüye yükseldik. Bir de Dynamite alalım. Kırın ağacı. Maalesef birinci olamayacağız sanırım. İkinci olsak da yeter. Gel bakayım reis. Hadi. Sen burada tek başına ne yapıyorsun? Ücretsiz. Hadi elfini alalım. Evrimleşti. Bir tane daha alalım. Greg de evrimleşsin. Kaçtı. Bir şey alamıyoruz şu an. Gel lan buraya Goblin. Gel buraya Goblin. O da evrimleşti. Al bakayım. İkinize birden saldırabiliyor mu? Gitti. Jojo yok edildi. Edilsin abi. Hocam ne oluyor? Sakin. Yine alalım Barbar Kral. Ne oluyor lan? Hocam ekran donmaya başladı. Orta al. Bana saldırıyor şu an. Hadi alacağım seni. Sen misin bana saldıran kardeş? Hocam ben gidiyorum ama. Başkasına daldım, o da güçlüymüş. Hocam biz de sandık alsaydık bir tane. El Primo. Sen bana mı saldırdın kardeş? Ben gidiyorum şu an. Hemen koltuğa al. Ben şuna saldırsanız kime saldırıyorsunuz lan?
Abicim ya.
Sixth place, not bad at all.
Çok kötü oldu. Yani üç tane daha dayanabilseydik. Yapacak bir şey yok. Ne diyor? Yine de oyna. Geçtik bakalım hızlı bir şekilde kimi alırsam Greg alayım yine. Hemen kır bakayım ağacı. Tamamdır, birinciyiz. Ağaca saldır. Güzel. yedi tane elmasım var. Bir Greg daha alayım. Greg büyüsün en azından. Bunda da Greg var mı? Tamam, varmış. Şimdi farklı alalım. El Primo'yu al. El Primo var mı? Yok, koltuğu alalım. Burada biri savaşıyor. Saldırsam mı ki? Dynamike aldım. Dur lan oradan atılma kayamaya. Hocam ben nasıl üçüncüde düştüm ya? Tamamdır, birinciyim yine. Bir kolt daha aldım. Ya abicim yine düştük. Nerede buradaki arkadaş? Kaçmış. Biz de gidelim artık buradan. Al şu elması. Şurada biri var. Saldırdım. Hadi. Bir koltuğu aldım. Harika. Ücretsiz severiz. Hemen şunu al. Colt al. Güzel. Şu an bayağı bir öndeyiz. Şu ağaçları kır. Ne varmış burada? Dynamite al.
Güzel, bura kalabalık. Saldıralım. Oo, burası harbiden güzel bir yer. Şurada biraz savaşalım. Hop, burada bir şeyler oldu. Gel bakayım şuraya. Dynamike. Hadi yavrum. Biz alıyoruz. Biz alıyoruz. Kaçtı. Nerede kaldım? Nereye kaçacaksın ki? Gel bakayım buraya. Kaçıyor. Neyse, burada biraz elmas yap toparlayalım. Barbar Kral tabii ki. Hop, şu ortaya dolanalım biraz. Bombardiye. Biz mi gidiyoruz? Ortada kaldık. Kaç oradan. Saldırın uçaklar, saldırın uçaklar. Hemen şuradan kimi alabiliyoruz? Barbar Kral. Güzel, birinciyiz. Kaç, kim düştü? Kim öldü orada? Biri öldü. Güzel. İleri diyelim ve devam edelim. Güzel win aldık. Hemen animasyona girelim. Şuradaki ödüllerimizi toparlayalım. Destansı. Hadi güzel bir şey ver be. Barbar Kral verdi. Sandık katlayıcı. Sıkıntı yok. Takıma girelim. O üç tane daha evrimleştirme varmış. Güzel. Dynamite'ı da evrimleştirelim. Tamamdır. Barbar Kralı da evrimleştirelim. Tamamdır. Başka yok sanırım. Ödüllerde bir bakalım. Cadıyı al. Yeni karakter. Hocam çıkını ben ne yapayım be? Savaş çantası. Destansı. Hadi yavrum. Harika. Tamamdır, kapat. Yok hocam, tekrar oynamayacağım ya. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.